Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde denge testinde son dördüncü bölüm testini çözüyoruz. Birinci soru. Tepkimesinin <clears throat> T santigrat derecede derişimler cinsinden denge sabiti değeri 1/4'tür. 2 litrelik bir kapta 1 mol HCl gazı ile başlatılan tepkime T santigrat derece dengeye ulaştığında kapta HCl derişim kaç mol bölü litre olur? H2 artı Cl2 2HCl 1 mol ile başlatıldığında denge sola kayar. Eksi 2x artı x artı x. Denge anında x, x, 1 eksi 2x olacak. 1 eksi 2x'in parantez karesinin x kareye oranı 1 bölü 4. Her iki tarafın karekökü alındığında 1 eksi 2x bölü x eşittir 1 bölü 2. 2 eksi 4x eşittir x'ten x eşittir 5x 2'den x eşittir 0,4 olur. Burada tabi mol cinsinden yaptık. Delta n 0 ise hacmi kullanmamıza gerek yok. 1 eksi 2x 1 eksi 0,8 0,2 mol HCl olacak. HCl'nin molar derişimi mol bölü hacimden 0,2 bölü 2'den 0,1 molar olur. Cevap A seçeneği. Şekildeki kapta egzotermik olduğu bilinen tepkimesi dengeli iken yapılan etkilerden hangileri tek başına kaptaki tüm maddelerin derişimini arttırır? Kaba sabit sıcaklıkta N2 gazı eklemek. N2 gazı eklendiğinde denge sağa kayar. NH3 derişimi artar. H2 derişimi azalır. Bir yanlış. Sıcaklığı azaltırsak egzotermik bir tepkimede ısı sağ tarafta, sıcaklık azalması dengeyi sağa kaydırır, giren azalır, ürün artar. Yanlış. NH3 gazı ekleme. NH3 gazı eklenirse denge sola kayar. N2 ve H2 gazı artar. Eklenen maddenin ilk derişimine göre değeri artar. Cevap yalnız 3, C seçeneği olur.
Üçüncü soru. Tepkimesinin T santigrat derecede derişimler cinsinden denge sabitinin değeri 2'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1 litre hacimli kaba ikişer mol hidrojen ve HF ile 1 mol F2 gazı konuyor. 2 mol, 2 mol ve 1 mol konuyor. O zaman QC değerine bakalım. 2'nin karesi bölü 2 çarpı 1'den 2. QC KC'ye eşit olduğu için sistem dengelidir. Kaba sabit sıcaklıkta 1 mol HF ve 1.25 mol F2 gazı eklenirse sistem dengede olur. Yeni eklediğimiz durumda burası 3 mol olur. Klor 2.25 mol olur. Burası 2 mol. Tekrar yeni bir Q üssü C diyelim. 3'ün karesi bölü 2 çarpı 2,25 9 bölü 4,5'tan yine 2 çıkar. Yine sistem dengede olur. Kap ısıtılırsa denge sabitinin değeri küçülür. Egzotermik tepkimelerde sıcaklık artışı dengeyi sola kaydırır. Sıcaklık etkisiyle denge sola kaydıysa KC küçülür diyoruz. Cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Şekildeki kapta tepkimesi dengededir. Buna göre sabit sıcaklıkta yapılan etkilerden hangileri tek başına geri tepkime hızını arttırır? Pistonu aşağı ittiğimiz zaman şöyle bir şey olur. Hidrojen derişimi artar. Dolayısıyla HBr derişimi de artar. HBr derişiminin artması dengeyi geri tepkime hızını arttırmış olur. Uygun bir katalizör ekleme. Katalizör hem ileri hem geri tepkime hızını artırarak sistemin dengeye gelmesine yardımcı olur. H2 gazı ekleme. Hidrojen eklendiğinde derişim artacak, denge sağa kayacak. Yine geri tepkime hızı artar diyoruz. Cevap E seçeneği. Beşinci soru. HX kuvvetli asit, HY zayıf asittir. Yukarıda türleri verilen bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Oda sıcaklığında pH değeri aynı olan sulu çözeltilerinde derişimleri eşittir. Yanlış. Zayıf asitin aynı pH değerine ulaşması için derişiminin daha fazla olması gerekir.
Tamamen nötralleşmeleri için gerekli olan sodyum hidroksit mol sayıları eşit ise çözünen mol sayısı fazla olan HX'tir. Bu da yanlış. Kuvvetli ya da zayıf fark etmeksizin nötralleşmeleri gereken NaOH miktarları aynı olur. Saf su ilave edilirse HCl'nin iyonlaşma yüzdesi artar, doğru. Zayıf asitler seyreldikçe iyonlaşma yüzdeleri artar diyoruz. Cevap C seçeneği. Altıncı soru, monoprotik zayıf asitlerde H iyon derişimi bağıntısı ile hesaplanır. Buna göre sabit sıcaklıkta saf su eklenerek hacmi 4 katına çıkarılan HX zayıf asidi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Molar derişimi 4'te 1'ine düşer. Doğru. Çünkü M1 V1 eşittir M son V sondan hacim 4 katına çıkarsa derişim 4'te 1'ine iner. Hidrojen molar derişimi yarıya iner. 4 katına çıktığı için Ka sabit derişim 4 katına çıkınca karekökü 2 katına kadar azalacak. Doğru. İyonlaşma yüzdesi arkadaşlar, zayıf asit ve zayıf bazlar seyreldikçe iyonlaşma yüzdeleri düşmez. İyonlaşma yüzdeleri artar diyoruz. Cevap B seçeneği. Yedinci soru. Şekilde verilenlere göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci kapta saf su, ikinci kapta zayıf asit olan hidroflorik asit çözeltisi, üçüncü kapta ise sodyum florür bazik tuzu bulunuyor. Birinci kaptaki sıvı üçüncü kapa boşaltılırsa bazik bir çözelti oluşur. Bazik tuz suyla etkileştiğinde bazına dönüşür. Doğru. Zayıftan gelen flor hidroliz olup OH oluşturur. İkinci kaptaki sıvı üçüncü kaba boşaltılırsa tampon çözelti oluşur. Zayıf asit ve tuzu karışımı ya da zayıf baz ve tuzu karışımına tampon çözelti denir. Doğru. Birinci ve ikinci kaptaki sıvılar karıştırılırsa nötralleşme gerçekleşir. Yanlış. Nötralleşme olması için asitle bazın karışması gerekir. Sekizinci soru. Derişimi bilinmeyen 200 mililitre sodyum hidroksit çözeltisi erlene alınıyor. Üzerine birkaç damla fenolftalein indikatörü damlatıldığında çözelti pembe renk alıyor. Fenolftalein bazlarda pembe renk alır. Bu çözeltiye derişimi 0,5 molar olan HCl çözeltisi damla damla eklenerek NaOH çözeltisi karıştırılıyor. Dönüm noktasına, yani renk pembeden renksize dönene kadar yapılan HCl çözeltisi sarfiyatı harcaması 30 mililitre ise NaOH çözeltisinin başlangıç derişimi kaç molar olur?
Dönüm noktasında eşdeğerlik noktası molarite asit çarpı V asit çarpı tesir değerli asit eşittir molarite baz V baz tesir değerli baz. Burada tesir değerlikleri bir her ikisinin. O zaman asidimizin molar derişimi 0,5 molar. Harcamamız 30 mililitre, 0,03 litre eşittir. Bazımızın molar derişimini soruyor ve harcanan miktar 200 yani 0,2 litre olacaktır. Buradan bazın molar derişimi 0,075 molar olur. Cevap C seçeneği. Dokuzuncu soru. Yukarıda XYN iyonik bileşiğinin doygun sulu çözeltisi hazırlanması sırasında XN ve Y eksi derişiminin zamanla nasıl değiştiği verilmiştir. Buna göre XYN tozu ile ilgili özelliklerinden hangileri belirlenebilir? Formülü. Dikkat edersek Y derişimi X derişiminin iki katı olduğuna göre bu bileşiğimizin formülü XY2 olur. XY2'deki X ve Y molar derişimi bilindiğine göre molar çözünürlük bulunur. Çözünürlük çarpımı da 4S küpten yine belirlenebilir. Cevap E seçeneği olacak. 10. soru. XCl2 tuzunun 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar sodyum klorür sulu çözeltisindeki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 molar. N molar XNO3 2 sulu çözeltisindeki çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar ise hangisi doğrudur? XCl2 katısı X artı 2 Cl eksi. Buradan klor iyon derişimimiz 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar ortak iyonken çözünürlüğümüz 10 üzeri eksi 4 molarmış. Burası artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar ama burası ihmal edilir. Buradan KÇÇ değerimiz 10 üzeri eksi 4 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 çıkar. Bir yanlış. N değeri 1'dir. Bakalım. XCl2 katısı X artı 2Cl eksi. Bu durumda N ortak iyonu varken buradan S'ye 2S gelir. Bize çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 demiş. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4. 1 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Şu ihmal edilir. N, özür dilerim, şurası ihmal edilir. N çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'den N değeri 1 olur. 2 doğru. XCl2 aynı sıcaklıkta saf suda çözünürlüğü 10 üzeri eksi 2 molardır. Saf sudaki çözünürlüğü 4 S küptür. 4 S küpten 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'den S değeri küp kök 10 üzeri eksi 8 olmuş olur. Bu durumda 10 üzeri eksi 2 molar olmaz. Cevap B seçeneği. 11. soru. Şekildeki kapta bulunan T santigrat derece doygun çözeltide iyon derişimi S mol bölü litredir. Buna göre T santigrat derecede FOH3 için çözünürlük çarpımı değeri 27 S üzeri 4'tür. Yanlış. Toplam iyon derişimi S ise burada 3 iyon, 4 iyon bulunuyor. Çözünürlük S bölü 4 olur. Bunun karşılığı 27 S bölü 4'ün 4. kuvveti olması lazım KÇÇ. Çözeltide bir miktar demir 2 nitrat katısı eklenirse demir 3 hidroksin çözünürlüğü azalır. Demir 2 nitratın demir artı 2'nin demir artı 3'e bir etkisi yok. Yanlış. Çözelti doygundur ancak dengede değildir. Arkadaşlar dengede olması için dipte katı olması gerekiyordu. Doğru. O zaman cevap yanlış olan 1 ve 2 D seçeneği olacak. 12. soru ve son soru. Kalsiyum karbonatın KÇÇ değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'dir. Şekildeki kapta bulunan kalsiyum karbonat üzerine saf su eklenerek T santigrat derecede doygun çözelti hazırlandığında %20'sinin hala çözülmediği belirleniyor. Kaç litredir arkadaşlar? 0,2'nin %80'i çözülmüş. 0,16 gram. Mol sayısı 0,16 bölü 100. 16 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol çözülmüştür. KÇÇ değeri S kareden 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'den S eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olur. Molarite eşittir N bölü V'den yerine koyarsak 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir N 16 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü V'den V değerimiz 8 litre olacaktır. Cevap Denizli. Evet, bu şekilde denge sorularımızın tamamını bitirmiş olduk. İyi çalışmalar.